Ee, şu anda çalışma şartlarımız biraz zor. İlk günü hatırlıyorum şu anda. O tulumu giyerken acaba doğru mu giyiyoruz, yanlış mı giyiyoruz? Sonra heyecan, o üst üste giydiğimiz şeylerin verdiği rahatsızlık. İlk gün böyle başlamıştım. Hiç unutmuyorum, hiç de unutmayacağım bugünü. üç yaşında bir tane yeğenim var, Masal. Teyze korona nasıl, ne zaman bitecek diyor sürekli bana. En çok da onu özledim. En çok da sarılmayı, dokunmayı özledim. Hiç birbirimize sarılamıyoruz. Sadece bir kere sarıldık. O da tulumları giydiğimizde dayanamadık. Birbirimizi korumak adına birbirimize sarıldık arkadaşlarla. En çok da halıya basmayı özledim. Bunu söylediğim zaman herkes gülüyor. Çünkü bir aydır ev ortamından uzaktayım. Hiç dış- dışarıya da çıkmadım. Sadece hastanemizin bahçesinde en fazla yaptığımız çimenlere oturmak oldu arkadaşlarla. Yani hepimiz ailemizi çok seviyoruz. Çok özledik onları. İnşallah bugünler de geçecek. Ee, tek isteğim bir an önce bu hastalığın bitmesi.
E, yaklaşık bir aydır e, koronavirüsle savaş içerisindeyiz. Ülkemize ilk geldiği günden beri hepimizde e, bilinmeyen bu düşmana karşı bir savaş ve mücadele hırsı var. Bulaşıcı olduğu için de ekstra özen göstermemiz gerektiğini hepimiz biliyoruz. O yüzden birbirimize bile konuşurken, otururken mesafeli bir şekilde yaklaşıyoruz. Maskesiz kesinlikle birbirimizle aynı ortamda bulunamıyoruz. Can sıkıntısı yaşamak, bu sıkıntıyı çekmek solunum sıkıntısı yaşamaktan daha iyidir diye düşünüyorum. En çok özlem çektiğimiz şey de ailemize, yakınlarımıza sarılmak, dokunmak, temas etmek. Ben temas etmeyi çok seven bir insanım. Sevdiklerimle temas içinde olmayı çok seven bir insanım. Ve doğayla iç içe olmak olacak. Oksijeni ciğerlerimin her zerresinde hissetmek istiyorum.
Yaklaşık bir aydır Covid on dokuz e, tanısı almış hastalara bakıyoruz. En çok zorlandığımız kısım bence ekipmanları giydiğimiz zaman nefes almakta çok fazla zorluk çekiyoruz. Ben e, ilk bir hafta boyunca her vardiyaya girdiğimde ağrı kesicilerle e, içeri girmek zorundaydım. Çünkü inanılmaz derecede baş ağrısı yapıyordu o koruyucu ekipmanlar. Daha sonrasında artık hem kendimi alıştırdım, vücudum da alıştı e, bu çalışma şekline. Özlediğimiz şeyler çok fazla. E, bir buçuk aydır ben ailemin yanına gidemiyorum maalesef. E, çok özledim onları. Yani en çok özlediğim şey annem diyebilirim. Yani sürekli görüntülü görüşüyoruz, konuşuyoruz ama hiçbir şey annenize sarılmanızın verdiği şey onun gibi olmuyor yani. İstediğiniz kadar her gün görüşün isterseniz. Ben en çok sarılmayı özledim. Herhalde buradan çıktıktan sonra ilk karşıma çıkan insana sarılabilirim yani. <laughs> Dağa gidip, bir ormana gidip yürümek istiyorum. O sessizliği, o sakinliği, o huzuru yaşamak istiyorum.
Pandemi ekibi kurulacak dediklerinde ilk olarak gönüllü olarak gelmeye karar verenlerden biriydim ve gönüllü olarak geldim ben buraya. Bu iki aylık süre içerisinde e, bana e, idarecilerim e, yoruldu, yorulduğumu düşünerekten idari izin sundular. E, düşünmeden bu izni reddettim ve daha da devam etmeye karar verdim. E, iki aydır ailemden uzaktayım. E, ne kadar da olsa yıpratıcı bir süre. Ailemle vakit geçirmeyi çok özledim. Onlara e, sarılmayı, öpmeyi çok özledim. Ve özellikle de Adanalı olduğum için mangal yakmayı çok özledim. Hani bu benim için vazgeçilmez şeylerden biriydi. Bu süreç bitince ve pandemi süreci bitince normal hayatımıza döndüğümüze kanaat getirdiğimizde ilk işim ailemle güzel bir mangal yapmak istiyorum.
on ekibimle, yani on hemşiremle buraya biz gönüllü olarak geldik e, e, Covid'e. Yaklaşık on beş günden beri buradayız ve bir, bir on beş gün daha çalışmaya devam edeceğiz. Yani bir ayımızı tamamlayacağız. Süreçte tabii ki ben de ailemden ayrı kalıyorum ve kaldığım yer bir e, hastane odası. Bir yaşında bir kızım var ve doğum gününe katılamadım. on Mayıs'ta yine bir kızımın doğum günü var ve ona da katılamayacağım. Ve buradan çıkınca ilk şey ikisine de birer pasta alıp e, onların doğum gününü kutlamak ve ben Karataş'ta olduğum için onları alıp bir deniz sahilinde bir hava almak istiyorum.
E, tabii bu süreç çok zorlu. Arkadaşlarımın e, buradaki emeği e, ödenemez. E, çocuklarımı çok özledim. E, yirmi beş gündür e, görmedim. Üç tane oğlum var e, ve üçünü de çok özledim. E, ilk yapacağım iş onlara sarılmak, e, onlara e, kavuşmak. Milletimizden istediğim şu, herkes e, evde kalsın. Bu iş sonuçlanana kadar biraz sabredelim. Sabrın sonunda e, mutlak kazanacağız.
Taşıma personeli olarak görev yapıyorum. Hastaya en yakın e, mesafede biz çalışıyoruz. Biz de halkın içerisinde halkımıza hizmet vermeye çalışıyoruz pandemi sürecinde. Kendimizi hastalardan, hastaları kendimizden korumak gibi çok önemli bir vazifemiz var. Bu süreçte hep e, uzun süre hastanede kaldık biz. Dışarıya çıkamadık, çocuklarımızı göremedik. Atlatırsak eğer, gönlümden geçen ilk şey çocuğumla beraber bir mangal sefası yapmak diyebilirim. Halkımıza da diyoruz ki, siz evinizde kalın ki biz de evimize gidebilelim.
Bu zorlu süreci hep birlikte atlatacağımıza inanıyorum. Temizlik, taşıma, güvenlik, doktorlarımız, hemşirelerimiz, hepimiz elimizden geleni yapıyoruz. Bu süreçte en çok özlem duyduğum şey ailemle birlikte kalabalık bir şekilde piknik yapma, yapmaya gitmek olacak. En çok hasret duyduğum şey de arkadaşlarıma sarılıp istediğim zaman istediğim yere gitmek olacak.
Normalde farklı serviste çalışıyorduk. Gönüllü olaraktan adımı verdim ve bir aydan beri bu serviste çalışıyorum. Evimize gidemiyoruz. En çok özlediğim şey diyecek olursanız evime gitmek, kahvaltı yapmak. Kahvaltı yapmayı özledim. Sıcak suyla, çaydanlığımızla. Ama burada da güzel yani arkadaşlarımızla gidip geliyoruz.
İlk başta çok zorlandık ama şu an güzel. Bir aylık süreç geçti. İnşallah bu süre savaşla savaşı kazanacağız ve ailemin yanına gideceğim. Annemin yanına gideceğim. Ailemin yanına.
Şu süreçte kaybettiğimiz hastalarımız oluyor, üzülüyoruz. Zaman zaman taburcu olan hastalarımız var, seviniyoruz. Bu süreçten kurtulduğumda ilk yapmam gereken şey ailemle birlikte bol bol gezmek ve yazın tadını çıkarmak istiyorum.
Adana Şehir Hastanesi Covid yoğun bakımda çalışmaktayım. on beş gündür ailemden ayrıyım. dört tane çocuğum var. Çocuklarımı ve ailemi çok özledim. Fincanda Türk kahvesi içmeyi çok özledim. İnşallah bu işi başarıyla bitirirsek istediğim şey çocuklarımı alıp bir an önce yaylaya gitmek.
Fizik tedavi hastanemiz var. O blokta kalıyoruz. Ailelerimizden uzakta kalıyoruz. İçeri tulumlar, koruyucu maskeler, siperlik gözlükleri takaraktan ciddi anlamda özveriyle çalışıyoruz. Hastalarımıza tamamen faydalı olmaya çalışıyoruz. Ailemi çok özledim. otuz beş gündür çocuklarımı ve eşimi görmüyorum. Bu süreç bittiğinde ilk yapacağım şey onlara sarılmak, ikincisi de uyumak. Yani uykuya da çok özledim. Bu süreci yeneceğiz. Sizden de tek istediğimiz evinizde kalmanız arkadaşlar.
Bir aydır zaten Covid bakıyoruz. Burada F T R binasında kalıyoruz. Bütün hayat e, durdu bu korona üzerine zaten. Düğünüm olacaktı. Düğün hazırlıklarını bile yapamıyorum yani burada. En çok özlediğim şey tabii ki kesinlikle sarılmak. Yani birbirimize dokunabilmek, anneme, babama, kardeşlerime, nişanlıma. Yani çok zor gerçekten, ilk yapmak istediğim şey bu, bu yani. Başka bir şey istemiyorum şu an için.
Covid yoğun bakımda çalışıyorum. Şu an gönüllü olarak geldik buraya. Burada çalışmak manevi anlamda çok güzel bir duygu veriyor. dört saat içerisinde gerçekten sırılsıklam oluyoruz. Yani çizmelerimizi çıkardığımızda bildiğiniz sular boşalıyor. Bu e, maddi değil, aslında manevi bir haz. on beş gündür buradayız. Bir on beş gün daha kalacağız. Daha sonrasında evlerimize gideceğiz. Ailemi çok özledim. At-, e, engelli bir annem var. Annem de babam da altmış beş yaş üstü. Yani benim dışında bakacak hiç kimse yoktu ama buraya gelmek durumunda kaldık. Ee, şu an onlar ben, beni çok özlüyorlar. Ben de onları çok çok fazla özlüyorum. Onlarla iftar yapmayı, sahur yapmayı çok özledim. Yatağımda yatmayı çok özledim. <laughs> Annemle babamı umarım yani yeğenlerime sıkıca sarılabilirim.
Güçlü sağlık ordumuzun yanında biz de hizmet, ver, hizmet vermekten mutluluk duyuyoruz ee, ve elimize gelen her şeyi yapıyoruz. Bu süreci en iyi şekilde atlatacağımıza inanıyoruz. Ee, tek yapmamız gereken dikkat, sosyal mesafe, bu şekilde en iyi şekilde içinden çıkacağız. Ee, bu sürecin bittiğinde en çok özlediğim şey de ailemle birlikte piknikle beraber olmak.
Başarabileceğimize inanıyorum ve bunda da e, katkı sunduğum için çok mutluyum. E, İnşallah bunun üstesinden geleceğimizi umuyorum. E, en çok özlem giderdiğimiz şey e, çocuğumuza sarılmak, ailemizle beraber olmak. Bu süreç bittikten sonra e, bunlara bol bol vakit ayıracağımız e, özel konular olacak yani.